Canım sen biraz yukarıdan çek bakalım. Aşağıdan çekince gıdılı çıkıyor.
Ali gel oğlum. Gel.
Mavi. Hadi gel.
Gel kardeşim gel. Gel. Gelin hadi. Gel.
He, güzel güzel. Yürü kız. Biz de çekinek. Hadi gel.
Doğru diyorsun kız.
Ne duruyoruz orada?
Hasibe Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Dünürüm. Bak şimdi kameralara bakacağım. Peynir diyeceğim. Hadi. Peynir.
Pardon, siz kimsiniz?
Ee, ben bunların dünürleriyim oğlum. Kızım bak, ah Mavi Goreçki. Ah bunların gelini. Benim kızım oluyor.
E, canım, e, bu son çektiğiniz fotoğrafları lütfen siler misiniz? Bunlar aile fotoğrafına parazit yaptığından dolayı.
Ben de hiç girmeyeyim resimlerinize Safiye abla.
Yok Mavicim, sen girebilirsin. Çünkü senin soyadın Göreçki. Bunlar iki değil.
Gel ana gel kız. Bizi evlerinde hizmetçi gibi çalıştıran insanlar fotoğrafa sokmaz tabii.
Sus kız. Dur şurada hele.
Ya Allah Allah. Allah aşkına bir şey yap, yoksa bir şey olacak. Üf, atayım şunları da şuraya.
Annem.
Fatma bacım, hadi gelin biraz dışarı çıkalım, hava alın, hadi.
Ya bırak ya.
Yo. Aa.
Anlamadım ki ben. Siz dünürleri mi oluyorsunuz yoksa hizmetçileri mi?
İkisi de kardeşim. Tabii dışarıda durum çakılmasın diye öyle yokmuş gibi davranıyoruz.
Fatma Hanım bir sussana be.
Ay yok sevgili gazeteci arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bunlar içkiyi fazla kaçırdılar. Abuk sabuk konuşuyorlar yani.
İftiram batsın değil mi? Bir lokma bile almadım ben o zıkkımdan.
Ee, aslına bakarsanız bizim dünürümüz. Misafirlerimiz evde bizde kalıyorlar.
Ee, tabii canım. İnsan misafirine yer sildirir, hizmetçilik ettirtir.
Babacığım ne yapıyorsun? Ayıp ya.
Kızım.
Kardeşim.
Yavrum biz kendi isteğimizle yardım olsun diye yapıyoruz, öyle değil mi?
Yo hayır, ben hiçbir şekilde kendi isteğimle...
Sen kime tükürüyorsun be? Sen kime tükürüyorsun?
Ya durun.
Gelinimi ne
Tamam bir sakin olun. Durun. Ya tamam. Ya bir sakin. Ya durun bir.
Kız gel buraya Allah'ın Bırak be. Sen buraya geleceksin. Bırak kardeşim ya.
Yeter yeter.
Ya kız beni delirtme Hasibe. Dur dur Cemal dur. Beni delirtme. Hadi bırak. Hasibe diyor. Hasibe diyor.
Oğlum çek. Ah, ah bir de böyle çek.
Tamam, tamam. Tamam çekmeyin. Kurban olayım yapmayın. Allah aşkına tamam bu kadar yeter.
Ali nereye gidiyorsun? Ali!
Tamam çocuklar yeter.
Allah'ın cezası.
Yeter.
Tamam da kardeşim özel hayatı tecavüz ediyor adam. Lütfen bak lütfen ama kardeş lütfen ya. Şunu yapmayın ya.
Tadı da güzelmiş ha. Vallahi güzelim pasta yazık oldu yani. Safiye. Anam ya, acık sen de iyi de ziyan olmasın bari. Al bak. Al
Tamam. Hasibe teyze ne yapıyorsun?
Yeter ya yeter.
Yapmayın ya.
Yeter abi. Dur. Hasibe teyze.
Gerçekten yeter artık ya. Dur.
Abi. Nasıl ayıracağız bunları?
Ayıramayacağız.
O zaman.
Ali en iyisi biz kaçalım ya.
Lan yapmayın yeter. Lan oğlum. Ya yeter. Bana ne atıyorsun Safo?
Ay,
Lan. Ama yeter ama artık. Yeter ya. Yeter. Kızım ne yapayım şu hale bak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.